Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Dick Advocaat, 150 bin kişilik küçük bir ada ülkesini Dünya Kupası'na taşımanın eşiğinde. Karayip Denizi'nin güneyinde, Venezuela'nın kuzeyinde yer alan bir ada ülkesi olan Curaçao, 2010 yılında yapılan bir referandumla yıllar boyu sömürgesi olduğu Hollanda Krallığı'na bağlı özerk bir ülke olduğunu ilan etti. Aynı yıl futbol milli takımlarını da kurarak CONCACAF organizasyonlarında yer almaya başladılar. Sadece 7 sene sonra Karayip Kupası'nı kazanarak bölgenin iddialı takımlarından birine dönüştüğünü ilan eden Curaçao, asıl çıkışını ise 2026 Dünya Kupası elemelerinde gerçekleştirdi. Teknik direktörlüğünü 78 yaşındaki Hollandalı Dick Advocaat'ın yaptığı takım, ilk eleme grubunu Haiti, Saint Lucia, Aruba ve Barbados'un önünde lider olarak bitirdi. Son turda Jamaika, Trinidad Tobago ve Bermuda'nın olduğu grupta Amerika bileti için mücadele edecek olan Curaçao, grubu lider tamamlaması halinde kupaya direkt olarak katılmaya, ikinci olması halinde ise playoff oynamaya hak kazanacak. Teknik direktörlük koltuğunda eski Fenerbahçeli Advocaat'ın olmasının yanında kadroda günler önce Gaziantep FK takımıyla sözleşme imzalayan Juninho Bacuna, onun Bandırmaspor'da oynayan kardeşi Leandro Bacuna ve eski Giresunsporlu Brandley Kuwas da bulunuyor. Farklı zamanlarda yolu ülkemizde kesişen bu isimler Curaçao'yu Dünya Kupası'na taşıyarak son zamanların en büyük futbol mucizelerinden birini gerçekleştirmek için mücadele verecek. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.